Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skin Club'dayız. kırk sekiz bin dolarlık bir bakiyemiz var. Bunun bir kısmını harcayarak kâra girmeye çalışacağız. Evet. Kâra girmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce yükleme kısmına gelerek açıklamaya bırakmış olduğum linkten promosyonun linkimizle yüzde yedi yükleme bonusu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Burayı kapatıp hemen etkinliğimize geçelim arkadaşlar. yirmi sekiz yirmi altı günlük bir süresi var. Kısaca bahsedeyim. Bakiye yükledikçe elde ettiğiniz bu tokenlar Market Palace'ta direkt hediye bileti veya kasa direkt item olarak da çekebilirsiniz arkadaşlar. Giveaway kısmımız var. Şansınıza güveniyorsanız buradaki çekilişlere katıla, katılarak çok güzel droplar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Veya ben yok birik, harcamayacağım, biriktireceğim derseniz burada leaderboard sisteminden sıralamaya girmeye çalışırsanız arkadaşlar, ilk yirmiye giren arkadaşlar minimum elli dolar, birinci olursanız sekiz yüz elli dolarlık item elde edebilirsiniz arkadaşlar. Burayı da kapattık. Hemen kasalarımıza geçelim. Şöyle bir denemediğimiz kasaları var mı ona bakalım. Yani ucuz, hatta şunu bir beşli falan bir deneyelim. Bakiye var. Denemekten fayda gelmez. Bakalım. Başta hızlı bir bıçak verirsen güzel olurdu. Şöyle hemen hızlı hızlı sataç sataç. Hansman'ı verseydin iyi olurdu ya. Tekrar. Tekrar ve tekrar. Bir bıçak ver. Bir bıçak ver. Ya da ben bir bıçak verene kadar zorlamaya çalışabilirim ama verdiği bıçak da kurtarmaz bu saatten sonra. Bir bıçak Huntsman. Ben Huntsman'ı alıp gideceğim. Ve bir tekli açmayı deneyeyim. Bir tekli açalım. Bir şansımızı deneyip gidelim. A K verdim. yetmiş bir dolar. Yani güzel. Kapatalım. Başka kasalarımıza bakalım. Nelerimiz var bizim. Şöyle karambit kasamız var. Yüzde kaçlık? Çok yüzdesi var, sayamadım. üç bin dolarlık açılışımızı başlatalım. Tekrar kendimizi sol üstte bulduk arkadaşlar. İlkten bir karambit yakaladık. Ama kurtarmadı. Aynen. Kurtarmadı. Bir iki tane, en az iki üç tane mi yakalamamız lazım? Ne, ne yani anlamadım. Bu da ucuz bir karambit verdi ya.
Özel drop. Özel drop. İki tane karambit. Çok güzel. Fate Mate falan verseydim güzel olurdu. Yani bu özel drop'a rağmen yakalayamadıysak. Yani şurada kötü ya. Şurada Doppler'larımız var. Ya da bu kasa çok kötü ya. Hani ya karambit çıkartmamıza rağmen nasıl zarar edebiliyoruz ya? Ya da bunun olayı tekli yakalayıp gideceğim. Bırakalım burayı. Biz direkt bir battle'a başlatalım ya. Bir battle başlayalım. Şöyle bir kasa savaşı oluşturalım. Senden ekleyeceğiz. Senden ekle. Hatta seni bu sefer senden sıkıldım ben. Sıkılmadım hatta bir tık sinirlendim ona. Şöyle nelerden ekleyebiliriz? Şöyle bakıyorum. Şöyle bazı kasaları deneme amaçlı koyacağım. Bunu biliyorum zaten. Şunları da ekleyelim. Neydi lan? Şunlar pahalı kasalardan hepsinden koyacağım. Bu sefer çok karışık bir kasa yaptım. Şöyle on tane bundan açsak. Tamam, altı bin dolar diyebiliriz. Şöyle açtık. Hızlıca başlatalım. Hadi bakalım. Hedef zaten bu ilk ondan kredi kasasından çok güzel droplar elde etmek. Bir tane kurtarmayayım. Yani diğerlerine gelmeden bir Howl Dragon Lore çıkartırsak direkt kârdayız. Hadi. Kasamız üç yüz bir dolar olmuş. Kasamızın fiyatı artmış. üç yüz dolardı. bir dolar yetmiş dört sent artmış. Daha yeni gözüme çarptı. Daha yeni fark ettim. Kredi kasası hiçbir şey vermedi. Umarım bu kasalar şans denememiz yarar. Az önce verdiği drop iyiydi bana. Kendi fiyatına göre. Çok kötü. Ve tabii fiyatları da bilmek lazım. Koyduğumuz kasalar yirmi otuz dolarlık. Hinata güzel çıkarttı bu kasadan. Bir eldiven güzel oldu. Tek bir kasadan tek eldiven çıkartmak. Gittikçe pahalı kasalar baş geldik arkadaşlar. Eldiven kasası yani kötü eldivenler. Kötü eldivenler.
A K güzel oldu. Fiyatlara hemen bir göz gezdirim, sessiz oldu da. A K güzel oldu. Bunlar kötü. Abicim çok kötü. Ha, buradan bir hol ver gidelim. Daha sabahtan beri daha yeni böyle bir özel drop yakaladık. O da çok iyi değil. Yani sadece ben çıkartmışım. Sadece yarısını almışız. Neyse deyip hepsini upgrade'de atlatırız umarım diyerek upgrade'e geldik. Buranın da böyle upgrade'e koyabildiğin kadar koyma itemini seviyorum ya. Olayını seviyorum yani. Vur direkt. yirmi üç tane eşya koymuşuz. Belki sınırı da vardır, bilmiyorum. Denemedim. O kadar çok itemle girmedim. Bunu derken hemen kazandık. Şimdi olayımız şu. iki x ile arttırarak fiyatı gideceğiz. Marvel Fate vur. Geldi. Dur. Bazen böyle hızlı gelmesi korkutuyor, şuraya falan gelecek diye. Güzel, seni de elde ettik. Şöyle üç tane tekrar iki x. Bu sefer şöyle yapacağım. Vur. Kötü oldu. Sol geldi. Tamam. iki x tekrar. Sağdan. Kötü oldu. Sol geldi, iki tane üst üste. Şöyle iki x. Oyna. Yani burada bu gelirse güzel olabilir. Çok hızlı gittin. Çok hızlı gittin. Çok hızlı gittin. Durduğun yere bak. Durduğun yere bak. Biraz sert bastım. Tam ortada durma. Tam ortada durma. Güzel. Şimdi hedef seni katlamakta. Buçuk x. Şöyle vur.
Güzel güzel. Böyle gideceğiz. Böyle gideceğiz. Şimdi Volvo oynayalım mı? Volvo değil de. Buralara çok geldiğimiz için arkadaşlar artık farklı itemler denemem lazım. O yüzden şöyle oynayacağım. Güzel güzel güzel. Güzel skinclub eklemişsin. Tabii kardeşim, biz hacker'ız. Böyle hackleye ekleye kazanacağız. Şimdi şunu alırsak gideriz ya. Sonra tekrar sol yapacağım. Az önce sağa geldi çünkü. Çok güzel. Çok güzel. kırk beş bin oldu ama zarardayız. Gel. Aynı yerden vur. Direkt şurası yani klasik yerimizden. Ve battık. Batma, batma. Dur, dur, dur. İşte burada kötü oldu. Yani üç bin doları kurtarayım derken on bin dolardan olduk arkadaşlar. Demek ki her zaman katlayamıyormuşuz. Skin Club'da bayağıdır batmıyorduk. Bu sefer battık. Her bir güzel sonun bir sonu vardır. Şöyle bunları böyle çıkartarak elden gitmek de varmış. Demek ki zorlamayacağım. Yani bir iki oraya buralar çok yüksek yerlerden geldik. Maalesef. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar açıklamaya bırakmış olduğum promosyonun linkten gelerek yüzde yedi yükleme bonusunuzu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Kanala abone olup video yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.